Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size bağışıklık sistemini güçlendirmek için nasıl beslenmeniz gerektiğini anlatacağım. Bağışıklık sisteminiz çökerse gripten bile ölebilirsiniz. AIDS hastaları AIDS'ten ölmüyor. AIDS immün sistemi çökertiyor ve gripten, sinüzitten hastalar ölüyor. Öncelikle kronik hastalığı olanlar ama aslında herkes bu besinleri tüketmeli. Selenyumdan zengin besinler çok önemli. Selenyum direkt bağışıklık sistemini güçlendirir. Zararlı mikroorganizmalarla savaşta selenyum kritik bir rol oynar. Ayrıca selenyum eksikliği depresyon ve anksiyeteye neden olur. Deniz ürünleri, fındık, mantar, susam, sarımsak ve yumurta selenyumdan zengindir. C vitamini bağışıklık sisteminin temelidir. Bu vitamin antioksidan ve enfeksiyon düşmanıdır. Bağışıklık sisteminin çökmemesi için olmazsa olmazdır. Kuşburnu, yeşil biber, maydanoz, tere, roka, portakal, limon ve kivi C vitamininden zengindir. Çinko ise bağışıklık sisteminin motorudur. Ayrıca serbest radikallerin vücuda verdiği hasarı önlemede önemli bir ajan. Çinko kaynakları hindi eti, kabak çekirdeği, deniz ürünleri, susam, badem ve cevizdir. Kalsiyum ve protein mutlaka diyetinizde olsun. Kalsiyum sadece kemikleriniz için değil, bağışıklık sistemi için de önemli. Süt ve yoğurt hem kalsiyum kaynağı hem de kaliteli proteinlerdir. Enfeksiyon varlığında yoğurt tüketmek vücutta oluşacak yıkımı engeller. Süt, yoğurt, peynir, kefir mutlaka diyetinizde olmalı. B12 vitamini de bağışıklıkta etkili rol oynar. Eksikliğinde mutsuzluk, yorgunluk ve unutkanlık görülür. Ayrıca sinir sistemi harabiyeti nedenidir. Yumurta, balık, soya yaygın B12 kaynaklarıdır. Omega 3 bağışıklık sistemi için önemli şeylerden biri. Sadece bağışıklık sistemi için değil, tüm beden sağlığı için gereklidir. Balıkta, cevizde, keten tohumunda, avokado ve semizotunda bolca bulunur. Haftada 2 gün balık ihtiyacınızı karşılayacaktır. Mümkün olmuyorsa ceviz ve semizotunu sofranızdan eksik etmeyin. D vitamini eksikliğine dikkat etmelisiniz. Tüm enfeksiyonlara açık hale gelirsiniz ve enfeksiyonlar vücudunuza çok fazla hasar verir.
D vitamininin doğal kaynağı güneştir. Teninizi mümkün olduğu kadar çok güneşle temas ettirin. Günde 15 dakika şortla güneşlenmek yeterli. Ancak sadece kol ve bacağın bir kısmı güneş alıyorsa yarım saate çıkartmak gerekir. Saatlerce güneşin altında yatıp deriyi yakmak ise D vitamini sağlamaz. Somon ve yumurta D vitamininden zengindir. Ancak bunlardan alınacak D vitamini asla yeterli olmaz. Yeterli güneş alınamıyorsa ilaç olarak almak gerekir. Sağlıklı bağırsak ve sindirim sistemi güçlü bağışıklık sistemi demektir. Bunun ilacı ise probiyotikler. Ev yapımı turşu, özellikle lahana turşusu, yoğurt, kefir ve elma sirkesi önemli. Bol ve sürekli su tüketimi hem detoks yapar hem de bağışıklık sistemini canlı tutar. Günde 3 litre su tüketimi zorunlu. Düzenli ve kaliteli bir uyku şart. Her gün aynı saatlerde uyuyup aynı saatlerde uyanmaya çalışın. Bu bağışıklık sistemini güçlendirecek. Ayrıca her gün hafif egzersiz bağışıklık sistemine yakıt vermektir. Ağır bir spora gerek yok. Yarım saat tempolu yürüyüş yeterli. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.